Excel metin fonksiyonlarını göreceğiz sizle birlikte. Bunların en basit 4 tanesi. Diyeceksiniz ki nerede kullanacağım ama anlatayım size. PARÇAAL, sağdan hemen altında, şurada, soldan ve uzunluk. Bunları nerede kullanacaksınız biliyor musunuz? Genelde Excel'in içerisinde dosya isimlerini Windows'tan çektiğiniz zaman dosya isimlerinin düzenlenmesinde veya çeşitli davetli dosyalarında insanların ilk isimlerin ilk iki harfini falan çekmekte kullanılır. Ama çeşitli sebeplerle çok yaygın olmasa da farklı fonksiyonlarda kullanımı var. Çok basitler zaten. Soldan dediğim zaman bir metin seçiyorsunuz. Mesela İstanbul'un ilk 3 harfi lazımsa ilk 3 yazıyorsunuz. Hiç sadece birinci harfi lazımsa parantezi kapatıp enter'e basın. Bakın iyi. Ama ilk 3 harfi lazımsa 3 yazıp basarsanız ist. Aşağı doğru çoğaltayım bakın. Şöyle. Şimdi eğer ki aynı mantıkla bir kelime eğer boşlukluysa, bakın mesela şuraya geleyim. Bu sefer diyorum ki soldan ve metni bu seçiyorum. Ve noktalı virgül ilk 6 karakter diyorum. Dikkat edin. Enter'a bastım. Bakın Haluk'u alıyor ama boşluğu da saydığı için 6 karakter. Eğer 7 deseydim o zaman Haluk T'yi de alacaktı. Boşlukların da bir karakter sayıldığını unutmayın buradan buraya olan bağlantıda. Yani kelime arasında boşluk varsa onları da saydırabilirsiniz. Sağdan da bunun tam tersi. Çok atom mühendisi olmaya gerek yok bunun için. Sağdan dediğiniz zaman bu sefer kelimeyi tersten saydırıyor. Bu kelimenin son 3 karakteri ya da 4 karakteri dediğim zaman İstanbul'un Bolu kısmı direkt çıkıyor. Aynı şekilde bunu da aşağı çektiğim zaman görürsünüz ki çıkar. PARÇAAL bunun biraz daha ilginç bir versiyonu. Şöyle ki mesela İstanbul'un sadece tan kısmını alacaksınız. Eski adı ortadandı bunun. Sonradan PARÇAAL'a çevirdiler. Yani 2010'a kadar PARÇAAL'dı bu. Metni seçiyorsunuz. Başlangıç sayısı hangi karakter? Ben 3 diyorum T'yi yakalamak için. Kaç karakter alacağım? Yine 3 tane alacağım. Parantezi kapatıp Enter'a bastığım zaman 3. karakterden sonra 3. karakter dahil 3 tane karakteri buraya çekiyor. Şöyle aşağı çekeyim, ne demek istediğimi görün. Eğer müsait değilse tabii ki Kars'ta 2 karakter kalıyor, onu alıyor. Bu da en son olarak çok basit bir şekilde anlayacağınız üzere kaç karakter olduğunu sayıyor. Metni bu seçip de parantezi kapattığım zaman direkt 8 harften oluştuğunu söylüyor İstanbul'un. Eğer siz metni gelip de uzunluk, metni gelip de isimden çekerseniz şuradaki, o zaman 12 karakter sayar. Aslında baktığınız zaman Ahmet 5 karakter, Ertürk kelimesi de 6 karakter, boşluk olduğunu unutmayın. Bakın buraya gelip bir boşluk daha bırakırsam 13'e çıkar. Dolayısıyla bu fonksiyonların kullanımı çok zor değil. Asıl amaç işte sağdan soldan çeşitli harfleri kırpıp kısaltmalar yaratmak veya karakter uzunluğunu ele geçirmek.